Çekmedi tam medyatik. Şapkalı polis altınlarla.
Ekiplerimizle gerçekleştirmiş olduğumuz özel belgede sahtecilik ve dolandırıcılık suçları kapsamında yaklaşık piyasaya sürülmek üzere 500 adet reşat altını, sahte reşat altını ele geçirmiş bulunmaktayız. Bununla ilgili olarak vatandaşlarımıza birkaç tane önerimiz olacaktır. Sahte altınla normal altın arasındaki fark nedir diye. Burada özellikle ilk önce sahte altın konusunda ele geçirdiğimiz piyasaya sürülmek istenen altın üzerinden gidecek olursak genellikle gramaj olarak hafif bir yapıda olur ve bununla ilgili olarak gerçeğinden ayırt edilebilecek en önemli özelliği de üzerindeki kabartmalar ve şekillerdir ve işlemelerdir. Eğer bunda çok ciddi manada kabarık bir şekilde işlemeler kendini hissettiriyorsa normal altına nazaran biz bunun sahte olduğunu değerlendiriyoruz ve değerlendirilmektedir. Aslında da yine bakmış olduğumuz zaman gramaj olarak hafif fakat işleme ve figürler olarak net olan bir yapıyı burada görmekteyiz. Bizim vatandaşlarımıza tavsiyemiz bu tür dolandırıcılık ve sahtekarlık işlerine gelmemeleri adına takdir ve kıymet ölçümü yapan kuyumculara gidip bunun gramajının tartılması konusunda bir doğruluğa ulaşmalarıdır. Ben tekrardan sizlere teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.